Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel Mutfağı'na hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün
Hayırlı sabahlar olsun.
de Rukiye'nin bahçesine geldik arkadaşlar. Rukiye bize kızımız ayvalar toplanan israf olmasın dedi. Havalar da biraz soğudu. Şu iki dalda ayva var. Biri bunda.
Bunlar dursun, bana da şey olsun.
Bunda da var. Görüyorsunuz. Toplan eve koyun. Çoluk çocuk girdi. Geçen bir tolu yağdı. Bu tolunun değdiği yerleri görüyorsunuz. Şuralara tolu diyormuş. Altında yok bak. Ezik. Altında yok bak. Bu şu diğer lekeleri hep tolu izleri bak. Bu yana diyemiş. Hep bu yana gelen diyemiş. Burada bayağı var. Şunda da elma kalmış. Ayağımda gömüldü toprağın içine. Kostüm şişmiş. Şurada biraz biber vardı. Bunu da Leyla Sultan topladı. İsraf olmasın diye. Şunlar da semizotu görüyorsunuz nasıl çıkmış. Sulansa büyür bunlar. Yağmur yağdı biraz, yine de faydası olmuş. Tut bakalım sen şunu da. Bıçağını ettin. Heh.
Yanında. Böyle sen git. Ben oturum. Seni çekeyim.
Heh.
Şeyi, şu orada kütükleri de doldursak.
Şöyle
Ki şeye gelince olan şeyse de kilidi. Onları düşürelim evvela, değil mi? Burayı mı düşürelim?
önce bunu şu. Kesmedim ki diyor, değil mi?
He he şey. Öyle koparma. Yere düşürme yani. Düştü mü çürüyor.
Şurada tolu vurmuş biliyor musun? Tolunun dediği
He. Zaten zedeli hep bil elmalar, şeyler. İsraf olmaz. Zaten düşenler böyle ezilmiş. Ayağım basmışsın ona da görmemişsin diye.
He.
Ha öyle.
Öyle mi koparıyor?
He öyle kopar.
Biri pek sulu diyorlar herhalde bu.
Bu ya, bu iri, o ufak.
Hava diyor ya, bilmem konuştum havayla. Rukiye'den
Biri sulu mu diyor?
hasta doktora gitmiş onunla.
Ki gidiyor da benden saklıyor.
Onu aradım. Ona ulaşamadım.
Annesinden saklıyor. Yatıyor, yatmıyorum diyor. Kalkıyor, kalkmıyorum diyor. Annesini uyu diyor bakalım.
Var mı bu yanda?
Yanında var işte, başka yok.
Hani?
Şu orada. Onun altında.
Burada mı?
Yok üstünde. Ha orada. O tuttuğun orada bir yerinde var işte. Bu yanda onu alın canım aşağıdan ki.
Azıcık daha dursa daha iyi olur da. Dökülüyor. Bak seni ezilmiş altında. Düşenler. Çürümüş. Şey etti ya, yağmur vurduğundan ezilmiş hep. Oralarda bak sen.
Ee?
Şey gibi olmuş hani ezilmiş, ayağım basmışsın şuna da.
O şeyden olmuş ya.
He.
Solu yağ diye geçmiş. Baksana hep üstlerinde var o şey eziklik.
He he, zedelenmiş hayvanlar.
Bayağı büyük yağdır o zaman tolu da. Başına diyememiş bu iyi duruyor.
Kölgede ya şey, dul olanlar diyememiş.
Açıkta olana diyemiş.
Açık dağlara diyemiş. He.
Yaprağın altından olana diyememiş bak.
Kışın iyi olur. İnci iyi olmaz da bunu yemez.
E?
Kışın iyi olur.
Vay vay şey yazmışlar. Çok da ne öksürüğe ne bileyim neye balla diyor. Balla karşı iyi oluyormuş he.
Doğran diyorsun değil mi?
Bronşta öksürüğe diyor. Ha. İyi içine düştü.
Kapa diyorum.
Evet arkadaşlar şöyle koyalım. Zedelenmesin, çürümesin.
Bir güyle ayva olmuş da bu ayva güzelmiş. Şu büyümemiş. Niye büyümemiş o? Küçük kalmış kitirik kitirik.
Cinsinden de olur, bir de bundan çok ya ondan da olur.
He.
Çiğrek oldun büyür.
Şu yaprağı al da çürütmesin onları.
Ayva böyle mi topla? Ben ayva hiç toplamadım ama.
Bilmem vallahi.
Ya bize bir diller şeysinden kırıyorum diye.
Nasıl kırıyorsun? Böyle alınır.
Ne mi?
He. Nereden keseceksin? Dibinden kessen çürür. Kulpundan alsan yazık olur.
Yok. Ay saplı, şöyle sapından.
Saplı. Belki de saplı diller. He, saplı diller.
Bu almaz ki ya.
Yakın olsaydı, keşke desen de alsaydım. Ben yok diye. Şey ettiydim koya. Sen onu da alamadım, sen de yok dedim.
Ya şu onda iki sandık olur şu anda hazır mısın?
Ama o da pek ufak da yenir yani, değil mi ki?
Bu çok.
Daha elma da varmışmış iki tane.
Hı?
Elma da varmışmış iki tane diye.
Onda var mı işte?
5-6 kaldı. Üstü de dolar yar inşallah. Bir de gülleye doldururuz, tamam.
Evet değerli dostlar, gündüz bir şey demedik. Cuma'ya gidiyor diye. Cuma'ya yetişemedik, çekemedik. Elma varmışmış içinde. Erik 5-6 erik bulmuş. Şunun içinde de 5-6 ceviz var. Tek 10 kadar.
Rukiye kızım gelin oradan getirdik. Geçmişlerine cana diyesin. Çoluğuna, çocuğuna, eşine, dostuna yiyecek. Kışa. Çalışmamız da devam ediyor. Ses geliyor inşaattan. Cevizlerin tadına bir bakayım. İki tanesini alayım da. Bir de burada varmış. Kesene bereket, bize afiyet olsun. Ne gördünüz ev, ebeğinden torun.
Vallahi ikindini kızım. Hiç açıkta bakmıyor. Bura gelmez olmuyor koyu sürmeye.
Allah kabul etsin.
Tamam.
Şu ayakkabın gel ters misin aslan?
Şeker yiyor yükselme.
Bak.
Ne bileyim yani ne diyor.
Ha sana öğrettik ya şu onda dışına gelecek diye.
Test yiyor, test yiyor.
Bak şunu.
Ömer bile biliyor.
Şu onda dışına gelecek şu şey.
Söyleme öyle.
Ha?
He la öyle giyecek.
Bak.
Çıkarıver yanında. Buradan çıkar o yanına sokuyor yastığın üstüne. Daha taş var, taşın üstüne otur.
Ayağımı uzatayım.
Hadi.
Bayağı diyorum.
Ama dili
Bayağı ayva varmış diyorum şeyde diyor.
He.
Baktım.
Çok.
Ömer de istiyor babam mı yanına?
Güle güle yiyin.
Onların da anasının babasının canına değsin.
He. Elleri kolları dert görmesin Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım. Dağlara taşlara gitsin yükselin.
Allah şifa versin.
Amin.
Hastalarına da.
Yani Rukiye'm hasta gibi geldi. Sen bana telefonu vermedin, içimde bir de oturdu gibi aynı. Senin konuşman, duruşundan hiç bilir gibiyim.
Ne biliyorsun ya?
Hasta gibi yani. Beni saklıyorsunuz diye.
Doktora gitmiş diyor.
Vallahi var gibi yüksek. İçime sanki şey oturdu. Sen bir bana vermedin telefonu.
Gidiyor diye işe gittik ya.
İnanmam ben.
Ben
Elektrikçiler de
baba yukarıya ne yapıyorlar çatıya?
su giderlerini yapıyorlar. VC'lerin. Orada Hasan da orada kola mı içiyorlar, ne içiyorlar? Biz de bugün sofralara gittik. Orada yemek yedik. Allah kabul etsin. Bayağı adamlar vardı. Cuma'dan çıkanlar buraya gittik.
Güzel oldu.
İller köyde hak hürmet var.
Erkekli, bayanlı.
Karılar oturmuş nasıl iyi, düğün evi gibiydi aynı.
Orada düğün salonu zaten.
Düğün salonu da güzel oldu.
Orası eskiden belediyeydi. Belediye
Bizim burada çoluğa çocuğa şey olmaz yani. Ora iyi maşallah. Ne çoluk vardı ne çocuk var.
Belediyeden düştüğünden düğün salonuymuşmuş. Onda masaları koymuşlar. Adamlar yemek yiyor. Erkekler bir yerde, bayanlar bir yerde. Yemeğe de aşçıya yaptırmışlar. Kavurma vardı, pilav vardı. Bir de tatlı vardı. İrmik tatlısı yapmışlar. Allah kabul etsin. Ölmüşlerinin ağzına bulunsun. Bugünkü videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım. Yüksel üşümüyor Yüksel.
Ay Yüksel kocuğunu giysen gelsen şey.
Kocun giy soğuk oğlum hava gayrı.
Ha.
Hastane bak yine geçen öksürün. Abone olmayan abone olabilir. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Haydi.
Herkese hayırlı cumalar olsun.
İnşallah.